Konuşmaya başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Delisi'nden Samet. Bugün sizlere yeni bir şey söyleyeceğim. Videonun şey, videonun kullanımı, yani video Bandicam'ın kullanımıyla alakalı olacak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim kanalımıza yeni Mirza diye bir arkadaşım geldi. İşte adı Mirza. Bu videoyu da o çekecek zaten. Ben şu an Skype'tan katılıyorum görüşmeye. İşte öncelikle size size söylemeyi istediğim çok önemli şeyler var. Birincisi arkadaşlar şey, e, bilgisayarımda sorun çıktı. Java J R hatası veriyor. Onun için Minecraft videosu e, yükleyemeyeceğim. O biraz bayağı kötü oldu hasta. Ve ikinci diyeceğim şey ise arkadaşlar, hem kanalımıza Mirza geldi hem de Onur Alp diye de bir arkadaşım da geldi. O da War Thunder videosu yükleyecek ve böylece kanalımız sadece Minecraft alanında değil, e, bayağı geniş olacak. Dört kişi olacağız toplam. Bir de Ömer Faruk adlı arkadaşım da gelecek. Yani bize size anlatmak istediğim kısaca şeyler bunlar. Mirza, söz sende.
Merhaba, herkese merhaba buradan. Ben Mirza, Samet tanıttı. Bugün sizlerle e, hem video çekmeyi öğreneceğiz, hem efekt ekleme, resim ekleme, böyle şeyler, Bandicam'ın ses sorununu giderme gibi küçük sorunları da halledeceğiz. Yani bu seriyi izleyenler sorunsuz video çekebilir istediği oyunda, istediği şeyde.
Evet.
İlk önce e, internetten gezginlere girip Bandicam'dan gezginlere giriyoruz.
Aynen.
Buradan Bandicam'ı indiriyoruz. iki nokta sıfır nokta üç nokta altı yüz yetmiş dört zaten en güncel sürümüdür. Onu indiriyoruz. Ondan sonra bu kuruyoruz bu dosyayı. Bu dosyayı kurunca masa üstüne Bandicam'ın simgesi gelecek. Bandicam'ın sim-, simgesinden Bandicam'ımızı açıyoruz. Ben de açık zaten. Şu an video kaydediyorum. Arayüzü böyle. Bu genel. Buradan değişik ayarlar yapabiliriz. Videodan falan fare imlecini göster, tıklama imlecini göster. Buradan kendimize göre ayarlarımızı yapabiliriz. Şimdi Bandicam normalde Bandicam'ı açtığımızda, video kaydetmeye başladığımızda ses kaydetmez. Ama ben sesli kaydetmek istiyorum diyenlere buradan gelişmiş ayarlara gireceğiz.
Buradan video kayıt ayarlarına, buradan da sese gireceğiz. Sesten sesin bu ilk şey birinci aygıt mikrofon olmalı. İkinci aygıt da Windows sekiz ise Vista. Yani kendi Windows'unuza göre bunu yapmanız lazım. Vista Sound benimki. Bunu tamam diyeceğiz. Bunu da tamam diyeceğiz. Artık sesli bir şekilde istediğiniz videoları çekebilirsiniz. Ee, ikinci videomuzda içeriğini söyleyeyim. Videoya efekt ekleme. Şu gördüğünüz gibi. Durun şu an. Şu Zoomit programı ile efekt ekleyeceğiz. Şu programı kullanacağız. Ee, iyi günler arkadaşlar. Videoyu kesiyorum.